Yepyeni bir hırsızlık yöntemiyle tekrardan karşınızdayım. Bildiğiniz gibi geçenlerde hesaplarım çalınmıştı. Bilgisayarıma gönderdikleri bir P D F dosyasından bilgisayarıma virüs bulaştı ve bütün Chrome'da kayıtlı şifrelerimin hepsine ulaştılar bu yöntemde. Hatta sadece Chrome'da kayıtlı olan şifrelerimi değil, iki adımlı doğrulamamı da bu sayede atlatabildiler. Şimdi de farklı bir yöntem geliştirmişler. Şikayet var nokta com'u kopyalamışlar. Adınıza bir şikayet olduğunu söylüyorlar. Bununla ilgili bir ekran görseli atıyorlar size. Abi işte bakın böyle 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 bir şikayet var. FETÖ'cü olduğu söyleniyor. Sen de bence gir bununla ilgili bir yorum yap diyorlar. Ardından link istediğin zaman linkini atıyor sana. Buradan diyor ki kendi adına arama yap diyor. Oradan o aramayı yapmak istediğin zaman da Instagram hesabında sisteme giriş yapmanı istiyor. Zaten olay burada başlıyor. Siz orada Instagram adresinizde şifrenizi yazdığınız anda karşı taraf bunu görüyor. Tabii siz bunu fark ederseniz veya güvenmezseniz orada yazmazsanız diye de size aynı anda iki üç tane ayrı hesaptan sizlere Allah belanı versin tarzında yazılar gönderiyorlar. FETÖ'cü olduğunuzu iddia ediyorlar. Yani bir nevi korkutarak hesaplarınızı ele geçirmeye çalışıyorlar. Kesinlikle ama kesinlikle internette çok çok uyanık olun dostlarım. Her linke tıklamayın, bilmediğiniz dosyaları indirmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Eğer hala da takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın.